Merhaba sevgili altıncı sınıf öğrencileri. Sizlere bu dersimde iki, dört, beş ve on ile tam olarak kalansız bölünebilme nasıl oluyor? Hangi doğal sayıları iki, dört, beş ve ona tam olarak bölebiliriz? Bunları anlatmaya çalışacağım. Birler basamağında, yani herhangi bir doğal sayı verildi. Onun son basamağına bakıyoruz. Birler basamağına sıfır, iki, dört ve altı ve sekiz rakamları varsa bu sayının tamamını biz iki ile tam olarak bölebiliriz. Yine birler basamağında sıfır ve beş olan tüm doğal sayılar beş sayısı ile tam olarak bölünebilir diyoruz. Devam edelim. Birler basamağı, yani son basamağı sıfır olan bütün sayılar on ile tam olarak bölünebilir. Son iki basamağı iki tane sıfır olan veya dördün katı olan doğal sayılar dört ile tam bölünebilir. Yani son iki basamağa bakıyoruz. Bu son iki basamaktaki sayı eğer dörde bölünebiliyorsa sayımız ne kadar büyük olursa olsun bu doğal sayı dörde tam bölünebilir diyoruz. Alıştırmaları yaparsak daha iyi anlayacaksınız. Aşağıdaki sayılardan iki ile tam bölünebilenleri işaretleyelim diyor. Şimdi ne yapıyorduk? Son basamağa. Bakın altı sayısı varsa biz bunu ikiye tam olarak bölebiliriz. Yani yirmi altı sayısı iki ile tam olarak bölünebilir. İşaretleyelim. sekiz bin dokuz yüz yetmiş sayısının son basamağına baktım. sıfır var. sıfır olduğunda da iki ile tam olarak bölünebiliyordu. beş yüz yirmi için yirmi üçün son basamağında üç olduğu için üç sayısı iki ile tam bölünemediği için bu olmaz. Bunu işaretlemeyelim. üç yüz seksen beşin son basamağında beş var. Bu da olmaz. ikiye tam bölemeyiz. altı yüz altmış ikinin son basamağında iki olduğu için altı yüz altmış ikiyi ikiye tam olarak bölebiliriz. Ve son basamağında sekiz olan üç yüz otuz sekiz sayısı da iki ile tam bölünebilir diyoruz. Aşağıdaki sayılardan beş ile tam bölünebilenleri işaretleyelim. Şimdi beş ile hangi sayılar tam bölünüyordu? Son basamakta ya sıfır olacak ya da beş olacak. Mesela doksan üç beşe tam olarak bölünmez. Bunu geçtik. Bunda sıfır var. Evet, bu bölünebilir. Bunda bir var. Hayır, bu da bölünmez. Bunun son basamağında beş var. Evet, bu sayıyı tam olarak bölebiliriz beşe. Bunda iki var. Bu olmaz. Son basamağında beş var bin sekiz yüz on beşin. O zaman bu da tam olarak bölünebilir. Üçüncü alıştırmamız aşağıdaki sayılardan dört ile tam bölünebilenleri işaretleyelim diyor. Ne yapıyorduk? Son iki basamağa bakıyorduk. Bakın sıfır, iki tane sıfır var. Evet, iki tane sıfır varsa biz bunu dört ile tam olarak bölebiliriz bu sayıyı. Son iki basamakta iki var. sıfır iki var. E, sıfır iki sayısı dört ile bölünemez. dördün katı değil. O zaman bu olmaz. dörde bölemeyiz.
Bakın burada on iki var. on ikiyi dörde tam bölebiliriz. dördün katıdır. üç katıdır on iki sayısı. O zaman beş yüz on iki sayısı dört ile tam olarak bölünebilir. Bunun son basamağı, son iki basamağında yetmiş bir var. yetmiş bir dörde tam olarak bölünemeyeceği için biz dokuz yüz yetmiş bir sayısını dörde tam bölemeyiz. yetmiş iki dörde tam olarak bölünebilir. Ee, ne yapıyor? otuz altı on sekiz yapıyor. Mesela böldüğümüz zaman tam olarak on sekiz çıkar yetmiş ikiyi böldüğümüz zaman. O zaman altı yüz yetmiş iki sayısı da dörde tam bölünebilir diyoruz. Bu da olur. kırk dokuz dörde tam bölünmediği için sekiz yüz kırk dokuz sayısını dörde tam olarak bölemeyiz. sekiz yüz, burayı bilmiyoruz. iki, on iki olabilir, yirmi iki olabilir. Herhangi bir rakam konabilir buraya. üç basamaklı doğal sayısı dört ile tam bölünebildiğine göre karenin yerine gelebilecek rakamların toplamı kaçtır? Ha, biz buraya hangi rakamları koyabiliriz? dört ile tam bölünecekmiş. Ona göre bunları toplayacağız. Şimdi sıfırı koysak olmaz. sıfır iki e, bölünmüyor. Peki biz buraya bir sayısını koyabilir miyiz? Evet, koyabiliriz. biri koyduğumuz zaman on iki oluyor burası. O zaman on ikiyi dörde tam bölebildiğimiz için bu bize e, bizim aradığımız bir rakam. O zaman biz buraya biri koyabildik. Başka kimi koyabiliyoruz? ikiyi koyamayız. Çünkü yirmi iki dörde bölünmez. üçü koyabilir miyiz? Evet, otuz iki olur. otuz iki sayısı dörde tam bölündüğü için üçü kullanabiliriz. Artı dördü koyabilir miyiz? kırk iki olmaz. kırk ikiyi dörde bölemiyoruz. Peki beşi koyabilir miyiz? Koyabiliriz. elli iki oluyor. elli iki dörde tam olarak bölünür. O zaman beş koyuldu. altıyı koyamayız. Çünkü altmış iki dörde tam bölünmez. yediyi koyabiliriz. yetmiş iki bölünüyor çünkü. Karenin yerine yediyi koyabildik. sekizi koyamadık. seksen iki, yani son iki rakam dörde tam bölünmediği için olmadı. dokuzu koyabiliriz. doksan iki sayısı dörde tam olarak bölünür. Yarısı kırk altı, yirmi üç oluyor. Evet. dokuzu da koyabiliyoruz. Yani karenin yerine koyabileceğimiz rakamlar bunlar. Ne diyordu? Bunların toplamı diyordu. dört, dokuz, on altı, dokuz daha yirmi beş oluyor. Gelelim son sorumuza. sekiz bin diye bir sayımız var. sekiz bin, artık buraları bilmiyoruz. Yani yüzler ve birler basamağını bilmiyoruz. Onlar basamağında üç var. dört basamaklı doğal sayı dört ile tam bölünebildiğine göre üçgen artı kare toplamının alabileceği en büyük değer. Ha, işte şuna dikkat edelim. Şimdi e, bize dört ile tam bölünmesi için son iki basamak lazım. Yani biz aslında üçgenin yerine e, dokuzu koyabiliriz. Orada büyük sayıyı koyabiliriz. Yani çünkü büyük değer istiyoruz ya. O zaman üçgen dokuz olabilir. dokuzu bir yazalım biz. Bize şimdi kareyi lazım. Kareyi arayalım. Şimdi karenin yerine hangi rakamları koyabilirim? sıfırı koysam otuz oluyor. otuzu dörde bölemediğim için ben buraya sıfır koyamam. bir de koyamam. ikiyi koyabilirim.
Ama daha büyük var mı? En büyük arıyorum ya. ikiden daha büyüklere bakalım. Ee, üçü koyamam. Çünkü otuz üç olmaz. dördü koyamam buraya. otuz dört de dörde tam bölünmüyor. beşi koyamam. altıyı koyabilirim. otuz altıyı dörde bölebiliyorum çünkü. Bakalım daha büyük var mı? yediyi koysam olmaz. sekizi koysam otuz sekiz dörde bölünmüyor. dokuzu koysam otuz dokuz da olmuyor. He, başka koyacak rakam kalmadı. En büyük kimi koyabildim ben buraya? altıyı koyabildim. altıdan daha büyük rakamları ben buraya koyamadım zaten. En büyük değeri bulabilmek için de karenin yerine altıyı koyabiliyorum. Bunların toplamı diyordu. dokuz, altı daha en büyük olarak bunların toplamı on beş olur diyoruz ve sorumuzu bitiriyoruz. Sizlere her zamanki gibi iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.